Benim için Karabağ defteri asla kapanmayacak. Umutsuzluk günahtır. Bu sözler eski Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan'a ait. İkinci Karabağ Savaşı'nın kaybedilmesinden sonra Ermenistan'da iç siyasette hareketli günler yaşanıyor. Paşinyan karşıtı gruplar protesto gösterileri düzenliyor. 23 Eylül'de Azerbaycan'ın yürüttüğü antiterör operasyonuyla 23 saat 43 dakikada Karabağ'daki son Ermenistan ayrılıkçı unsurları temizlenmişti. Bakü, Karabağ'da hakimiyetini ilerletiyor. Bölgedeki sivil Ermeniler anavatan Ermenistan'a geri dönüyor. Sarkisyan, Ermenistan siyasetindeki radikal kanadı temsil ediyor. Terpetrosyan, Koçaryan, Manukyan ve Sarkisyan Dağlık Karabağ klanı olarak adlandırılıyor. Bu yapı Karabağ konusunda sert ve tutucu görüşe sahip. Ayrıca Rusya yanlısı politikalar yürütüyor. Paşinyan siyasetten önceki gazetecilik günlerinde de bu ekip hakkında sert eleştiriler kaleme alıyordu. Sarkisyan 2011 yılında verdiği bir mülakatta "Karabağ'ı biz aldık, Ağrı'yı almayı size bıraktık" demişti. Sizce Ermenistan'da Karabağ mağlubiyetinden sonra neler değişecek?